Elmas yüzük için teşekkürler. Vallahi billahi ne yiyeceğim şimdi ben ha? Vallahi da billahi. Şimdi birini alırım görürsünüz. Rastgele birilerini al. Dur deneyeyim. Kardeşim yukarıdan lütfen yazmaya olabilir misin ya? Aa, aldım birini. Dur şimdi.
There of TikTok in Turkish.
Yes.
It's very cool.
Say, repeat after. Babayım.
Babayım.
Öyle değil.
Babayım.
Cellat baba.
De çarşafım gördüm. Bu paketler ben bana. Hoppa. <laughs> Sen ne diyorsun kız?
Şey, say.
Harmanem, babanem.
Evet, nice. Güzel. Aferin sana. Say. Father, cellat baba.
Cellat Baba, what?
Yes. Yani me. Cellat me. Father baba. Anladım. I am go.
You go where?
Yes. Tahtalı cehennem. Tahtalı köy.
What?
I have many girl. I am father. I many girl.
Many girls you have.
Yes. I have angry. Angry. Şu an olan durum yüzünden
Angry? They are angry.
angry.
Why?
My girls angry.
Why they angry?
Life, you and me.
Speaking? <laughs> That's why they angry. They just
Ha. Yani hadi gidiyorum ben. Kendine iyi bak. I go.
I do not understand what they writing. So, Kemel, what is it? Kemel, Kemel.
Ya.
What is it?
It's okay. I know, I know. Ne? Yani şey demek. Water. Water demek. Semsel is water.
Water?
Water. Water, su, su.
What?
Su. Yani su, su. Su demek su. Water. Uf, bu da pis kokuyor.
What is this Kemel? Kemel. Mm. They write.
Camel şey sigara markası. Sigara markası sigara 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 no.
Ah, Camel. It is. They writing you like no love.
Yes. Sigara markası işte.
Yes, I know it is. I know this.
Love semsel sigaret o yüzden yani. Baba yazıp duruyorsun 1300 kere. Yazma kardeşim, salak mısın ya? Engelleyeceğim seni ya.
Bye
Bye bye.
<laughs> bye.
Oğlum ne oluyor lan? Kardeşim ama bak yukarıdan yazıp duruyorsun be kardeşim yani. Yani ben şimdi gidip seni dava etsem desem bu kız bu insan beni rahatsız ediyor şu anda. Vallahi haklıyım. Allah çarpsın ki haklı. Oğlum bıyığı çıkardım, farklı bir insana dönüştüm lan sanki. Oğlum bıyıklı daha mı iyiyim lan ben? Arkadaşlar aldık da. Rastgele birini al dediniz, rastgele birini aldık, kız çıktı. Ben ne bileyim. Eylül Aktaş teşekkür ederim. Böyle daha iyiyim ya. Böyle daha şeyim. Erkeksi. Böyle daha iyiyim böyle. Ne yaptın lan sen? Gülemiyorum da. Su muyuz lan biz? <laughs> Oğlum ne diyeyim kadına? Bıyıksız baby face.
Baby face mi olur lan? Bıyıksız baby face mi olur? Nilüfer'le alıp şey diyeyim mi? Nilüfer lan senin bıyığın var mı? Abi seni Vadi İstanbul'da gördüm. Olur. Küstük. Ya bir durun ama kızım. Ama kızım bilerek almadım yani. Kız kadına soru sor. Kadına gitmiş şey yazmışsınız. Kemal yazmışsınız kadına. Kadın bana soruyor neden yazıyorlar? Yat mı geldi? Nasıl ya? Oha. Oha harbi gelmiş lan. Eylül Aktaş teşekkür ediyorum. Hayat paylaştıkça güzel. İstanbul 1997. Güngör teşekkür ediyorum. Nerede oturuyorsun? <laughs> Kadıköy'de. Mert Yılmaz teşekkür ederim. Duvara bıyığı.